Sorumuza bakalım. A B C farklı rakamlar olmak üzere iki A eksi beş B artı üç ifadesinin değeri en az kaç olabilir demiş. Şimdi gençler bakın buradaki mantık şu. Sayı kümemi benim ne demiş arkadaşlarım? Rakamlar mı demiş. Benim rakamlarım neydi? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani benim e, A B C'ye verebileceğim değerlerim bunlar. Şimdi ifadeyi yazdığım zaman bu ifadenin benden ne olmasını istiyor? En az olmasını istiyor. Arkadaşlar eğer size böyle soruda en az ya da en fazla dediği zaman dikkat edeceğiniz nokta şu. Artılık ya da eksiliklerdir. İfadenin en az olmasını istiyorsa negatif olan ifadeye alabileceğince en büyük değeri vereceksiniz. Pozitif katsayı olan ifade olabildiğince en küçük değerleri vereceksinizdir. Çünkü ne ifade olabildiğince küçülsün diye. O zaman arkadaşlarım benim burada en büyük ifadem ne? dokuz. O zaman benim B yerine, pardon arkadaşlarım, iki A eksi beş B artı üç C sayı kümem neydi? dokuzdu. O zaman ben B yerine dokuz yazacağım. Arkadaşlar o zaman C'ye ne yapmam lazım benim? Olabildiğince en küçük ifadeyi vermem lazım. A'ya da olabildiğince en küçük ifadeyi vermem lazım. Çünkü neden arkadaşlarım? Bunların katsayısı pozitifti. Burada şu an dikkat edeceksiniz. Hocam C'ye mi A'ya mı küçük değeri vereceğiz? Arkadaşlar bakın buradaki üç ne yapıyor? Sayıyı üç kat arttırırken iki iki kat arttırıyor. E, üçte çarpmak sayıyı daha fazla büyüteceği için o zaman C'ye daha küçük olan değer sıfırı vereceğim. O zaman A'ya da neyi vereceğim? biri vermek zorundayım. Hocam neden aynı rakam verme? Çünkü niye bakın bana burada farklı rakam dediği için. Düzenliyorum o zaman arkadaşlarım. iki kere bir iki eksi beş kere dokuz kırk beş. üç kere sıfır artı sıfır. Buradan da iki eksi kırk beşten cevabınız eksi kırk üç olmuş olacaktır. Bu soruları bu şekilde yapacaksınızdır. Senden en büyük desteği ne yapacaktım? O zaman B'yi en küçük alacaktım. A'yı ve C'yi en büyük alıp sayıyı ne yapacaktım? Pozitif en büyük yapmaya çalışacaktım gençler. Mantık bu şekilde. Haydi bakalım.